Nasıl durumun nasıl abi?
Allah razı olsun, sana nasılsın, iyisin?
İyidir abi, çok şükür.
Ben Siverek'te oturuyorum, burada oturmuyorum.
Nerede oturuyorsun abi?
Siverek'te oturuyorum.
Siverek'te.
Evet abi.
Ne güzel abi, Siverek'te oturuyorsun.
Ha,
Peki genel olarak ülkemizin durumları nasıl?
ya genel olarak ya bizim insanlar var ya. Benim insanlar ekmek 25 yatalı yapmış.
Ben tutuyorum. Rahat ol.
Ne din ne iman onlardan var. Bu fakir fukara bu ne yapacak?
25 lira.
Ha 25 lira olmuş. Bu ekmek gene 10 yatalı olacak.
Şey, şu pide değil mi? Çiftli pide.
Ha ya büyük ekmek ya küçük ekmek fark etmez. Ekmek ya 10 yatalı olsun ya 12,5 yatalı olsun. Bu insanlara yazık değil mi yani? Bu fakir fukara ne yapacak? He? Bu insanlar ne yapacak yani? Bu insanlar yani bu insan vardır bir lokma ekmeğe muhtaçtır. İnsan vardır bir ekmek lokma onlara yani o fayda etmiyor. Bunlar ekmek bağlı ediyor. 25 bin yeterli ekmek, bir ekmek oluyor Allah için ya.
Bunları fırsatçılar mı yapıyor abi?
Fırsatçılar yapıyor. Kim yapıyor yani? Ha bu insanlara yazık değil mi yani?
Eyvallah abi.
Biz çarşıya geliyoruz. Burada anacı 1 milyar, 4 milyar, 5 milyar para veriyor ya. Burada ne biçim insanlar var ya şu dünyada ya? Değil mi ya? Ne bu dünya var, ne yani pazarlık var. Ya nerede yaşıyor ya Allah için ya?
Ölek mi desene ya?
Vallahi ya kimse yani ölmek bilmiyor yani.
Vallahi ölek mi ya?
Kimse yani mezara düşünmüyor. Hepsi mal düşünüyor, emek düşünüyor.
Peki abi bunun önüne nasıl geçeceğiz, bu fırsatçıların önüne?
Ya bu fırsatçılardan ancak kendimizi koruyacağız.
Denetleme yapmıyorlar mı?
Ancak Allah-u Teala bizi koruyacak. Biz ancak kendimizi koruyacağız.
Niye devlet korusun abi bizi? Denetleme yapsın, ceza kessin.
Ha Allah peygamber devletlerden razı olsun. Devlet iyidir. Ama bu fırsatçılar devletten yani ihanet ediyorlar. Göre devleti yani hiç yani arkada da göre en önde olacak. Daha devlet bize düşünüyor. Allah peygamber devletlerden razı olsun. Ama bunlar bize düşünmüyor.
Anladım abi.
Erdoğan, oğul Erdoğan, Allah peygamber Erdoğan iyidir. Yani Allah peygamberden razı olsun. Ama fırsatçılar bir ekmek alıyor 25 milyon. Ya biz yani bir 10 milyon ekmek ya bir fakiri fakara doymuyor ya. Ne biçim insanlar var şu dünyada ya?
Peki abi sen Erdoğan'dan razısın.
He?
Erdoğan'dan razısın.
Ya Erdoğan'dan razıyım.
Bir sıkıntı yok.
Bir sıkıntımız yok. Allah peygamber ondan razı olsun.
Bugün seçim sandığı gelse yine seçersin.
Ya yine seçerim onu ya.
Helal olsun sana.
Seçerim ya. Abimi seviyorum ama abimi seviyorum.
Allah senden razı olsun. Senin gibiler sayesinde zaten Erdoğan başımızda.
Bir kere razı olsun. Ha bu fakir fakir yani bunlar da insan değil ya, bir çarşıya gidiyor. Cebinde bir 5 milyar bile kalmıyor. 1 milyon bile kalmıyor ya.
5000 lira harcıyor tek seferde.
Ha valla ya gelmişim valla 10 milyar cebime katmışım gelmişim. Boş eve gidiyorum.
Allah razı olsun Erdoğan'dan. Rabbim başımızdan eksik etmesin.
Ha, Allah bir kere razı olsun ya. Ya valla eksik etmesin ya bu dünyada öbür dünyada. Bir kere ondan razı olsun.
Ben Suriyeli.
Nerelisin?
Ben Suriyeli.
Suriyelisin.
Ha.
Kaç senedir buradasın?
9.
9 senedir.
Ha.
Ticaret mi yapıyorsun, iş mi yapıyorsun burada?
Yok, bana fakir değil. Benim bir iki tane burada bodrum oturuyor.
Bodrum'da oturuyor.
Ha.
Ne iş yapıyorsun?
Hastadır. Has yardım etti.
Halk yardım ediyor.
Ha.
Her şey destek oluyorlar sana.
Ha, devlet mesela
Devlet para veriyor.
devlet yardımı verdi.
Verdi. Ne kadar aylık veriyorlar?
İki tane benim iki tane yani 1 milyar.
1 milyar.
Ha.
Kişi başı mı?
Ha.
Aylık.
Benim pire iki tane başka bir şey yoktu.
Başka bir şey yok.
Ha. Bu devlete Allah star etti inşallah.
Hayırlı akşamlar.
Ne niyeti var Allah verdi. Hepsi Suriye devlet yardım etti. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hı.
Eyvallah. Devletimize Allah zeval vermesin.
Ha, bu kapında açıyorum dedi. Hepsinin süreli bir tane ekmek var. Yarın bana de yarın o iyi.
Yarın da bize.
Ha, Allah razı olsun.
Allah düşürmesin elinize abi.
Çok teşekkür, çok teşekkür.
Allah elinize düşürmesin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olsun.
Gezmeye mi geldik? Yerli turistiz herhalde.
Biz Almanya'da kalıyoruz. Gaziantep'teyiz.
Öyle mi?
Evet, Urfa'ya, Viranşehir'e, Viranşehir Kaymakamlığı'na yardım getirdik.
Gezmeye geldiniz.
Ben Engelliler Yaşlılar Vakfı Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Öyle mi? Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Evet, yarın Viranşehir Kaymakamı'yla Urfa Milletvekilimiz Asuman Hanım ile birlikte oradaki ihtiyaç sahibi olan engelli, yaşlı, durumu iyi olmayan kardeşlerimize yardım getirdik.
Vallahi bravo. Tebrik ediyorum sizi. Güzel bir şeye vesile olarak gelmişsiniz buraya da.
Sağ olun.
Gelmişken de dediniz bir turlayalım, gezelim.
Evet. Evet, gezelim. Urfa güzel bir yer. Yani Urfa'ya gezmeden, görmeden Urfa'yı gördüm demek yanlış olur. Özellikle Balıklıgöl'e.
Tabii ki. Biz de İstanbul'dan geldik.
Hı hı.
Aslında biz genel olarak yerel halkla nasıl durumlar diye piyasa röportajları yapalım dedik.
Aha. Aha. Aha.
Hem esnafımızla konuşalım, hem vatandaşlarımızla görüşlerini alalım diye geldik ama baktık ki grup halinde gelen 8'er 10'ar kişilik gruplar var.
Hı hı. Hı hı.
Tekil olarak gelen insanlar var. Bu çok güzel bir şey.
Hem güzel hem de şöyle, bugün Urfalı birkaç arkadaşlarla da konuştuk. Urfa daha dokusunu bozmamış. Yani ticari alan şeklinde algılanmıyor.
Evet.
Yani hakikaten yemek yiyorsun, fiyatlar ucuz, alışveriş yapıyorsun, fiyatlar uygun. Yani eğer hakikaten o dengeyi bozarlarsa Urfa'ya yazık olur ama şu anki denge çok çok güzel. Bir de insanların sıcaklığı, samimiyetli çok farklı. Yani hakikaten yani Doğu'nun insanı başka.
Ayhan Bey, Z Dayı YouTube kanalının sahibi. Biz birbirimizle beraber geziyoruz şehir dışına çıktığımız zaman.
Hı hı. Eyvallah. Çok güzel.
Birlikte biz birçok yere gezdik, gittik.
Hı hı.
Tekirdağ, BURSA, Balıkesir, Adana, birçok yere gittik. Bu kadar içten, Her gittiğimiz yerde otur, çay iç, yemek ye. Abi tamam sağ ol, teşekkür ediyorum diyorsunuz. Adam kolundan çekiyor ya. Bu kadar sıcakkanlı bir şehir az rastlanır.
Ya burada ya ben öncelikle ikinize de çok çok teşekkür ederim. Yani düşünün, İstanbul gibi bir yerden geliyorsunuz. Burada insanların nabzını tutuyorsunuz, düşüncelerini ölçüyorsunuz.
Ben de sizi tebrik ediyorum aynı şekilde.
Sağ olsun.
Siz de ta Almanyalardan buraları düşünüyorsunuz.
Evet. Evet.
Buradaki muhtaç insanları veyahut da zor durumda insanları düşünüyorsunuz.
Aynen.
Ben nasıl olsa bu şehirden, memleketten kurtuldum. Bana ne de diyebilirdiniz.
Şimdi şöyle, biz Türkiye'liyiz. Bazen soruyorlar nerelisiniz diye, ben Türkiye'liyim diyorum. Çünkü bu engelli çocuklar bizim çocuklarımız, yaşlılar bizim çocuklarımız. Bu sokakta gezen tinerciler falan diyorlar ya, onlar da bizim çocuklarımız. Biz onlara da sahip çıkacağız. Allah yardım etsin. Hiç kimse çocuğunu o şekilde tinerci olarak merdiven altında, kaldırım altında istemez. Ama onların kaderi böyleymiş. Ama Allah devletimize zeval ziyan vermesin. Ama biz Urfa'da ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize, engelli vatandaşlarımıza da onların hayatlarını kolaylaştırmak için onlara bir nebze de olsa yüreklerine su serpip onların yanında olmak istiyoruz.
Böyle güzel bir projede içinde olduğunuz için, bulunduğunuz için, desteklerinizden dolayı kim destek olduysa da teşekkür ediyorum sizlere de.
Allah razı olsun.
Biz İstanbul'dan geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Siz buralı mısınız?
Biz de dışarıdan Adıyaman'dan geliyoruz. Aynen.
Adıyaman'dan geliyorsunuz. Nasıl gözlemlediğiniz kadarıyla
Ya beğeniyoruz. Urfa'ya daha önce de geldik. Beğendiğimiz için tekrar geldik. Güzel.
yemek yediniz mi bugün?
Yedik çok şükür aynen. Yedik.
Fiyatlar nasıldı?
Fiyatlar bence lezzete göre gayet normal.
Normal diyorsun.
Yani ben Batı'da da yaşadım. Adıyaman'da da şu an yaşıyorum. Bence çok normal. Lezzete göre çok çok normal.
Peki eskiye göre daha rahat böyle seyahat edebiliyor musunuz? Gezebiliyor musunuz?
Yani çok buraya Urfa'ya yani gelmiş gitmişliğim ekonomik olarak tabii eskiye göre biraz sınırlı oluyor da biz de nokta atış yerlere gitmeye çalışıyoruz.
Urfa değil, genel olarak böyle yani.
Yani paramızı kıymetli yerlere harcamaya çalışıyoruz. Onlardan biri de Urfa yani.
Buradan sonraki hedef
Buradan sonraki hedef Antep, sonra Diyarbakır inşallah.
Antep, Diyarbakır.
Aynen.
Ondan sonra da geri döneceksiniz.
Aynen.
Peki iyi gezmeler size. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz. Sağ
Hoşça kalın. Siz de galiba turistsiniz.
Biz Batı Karadeniz'den geliyoruz.
Nereden, hangi şehirden?
Bartın.
Bartın'dan.
Hı hı.
<coughs> Çok güzel. Geldiğinizde neyi dikkatinizi çekti burada?
Vallahi
İlk dikkatinizi çeken neydi?
ilk dikkatimizi tarihi bir şehir olması, diğer İslam bilginleriyle, efendime söyleyeyim diğer Türk bilginlerinin bu yörede yetişmesi, artı tarihi Mezopotamya olması. Bu. Başka bir şey yok.
Güzel. Peki bundan sonraki hedef neresi? Nereye gezeceksiniz?
Bundan sonra Allah nasip ederse Mardin, Midyat, Diyarbakır.
Mardin, Midyat, Diyarbakır turu yapacaksınız.
Hı hı.
Buradan hemen sonra mı yoksa daha ileriki dönemlerde mi?
Hemen sonra.
Hemen sonra.
Tabii.
Devam ediyoruz buradan böyle.
Devam ediyoruz.
Güzel. Peki yemek yedik mi? Ciğer yedik mi?
Ciğer yedik canım ciğeri.
Yedik mi ciğer?
Tabii.
Ciğerler yendi.
Tabii.
Fiyatlar nasıldı?
Vallahi bize göre normal. Ama bu ya örneğin mesela bir ciğer 520 lira porsiyonu.
Ne kadardı mesela?
Güzelmiş.
520 lira.
Güzelmiş. Bir yerdeydik 230 liraydı. Nasıl oluyor ben anlamadım.
Ya işte, ama o öyle değil işte.
Yarı fiyatına yani.
Şimdi şöyle şiş hesabına göre yaptıkları için birinde 3 şiş oluyor, diğerinde 6 şiş oluyor.
Evet.
Artı içerisindeki garnitür malzeme farklı oluyor.
Anladım. Anladım efendim. Siz gayet güzel maşallah, sağlığınız da yerinde. Onun dışında ekonomik olarak da iyi durumdasınız ki çünkü biz hangi emekliye sorsak ağlıyor.
Allah şükür. Ben emeklilere ağlamasında emekliler hiçbir zaman haklı değil.
Neden?
He? Emekliye 13 milyon emekliye sormak lazım.
Ne?
13 milyon emekliye sormak lazım.
Hak ediyorlar mı?
Tabii canım, sandık başına gittikleri zaman ne yapıyorlar? Bir makarnaya, bir ton kömüre kendini satan emekli varsa haline şükretmesi lazım.
O zaman gezemez diyorsun.
Ha, bitti. Olay bu.
Ne zaman geldin abi?
Bugün geldim.
Bugün geldin.
Evet.
Kaç gün kalmayı planlıyorsun?
Yani yarına kadar burada kalacağım. Yarından sonra evet.
2 günlük tatil yapacağız. Peki abi alışveriş yaptık mı? Ciğer yedik mi mesela?
Yaptık. Yedim, ciğer yedim.
Ciğer de yedin. Neler aldın?
Isot aldım işte. Baharatlar aldım.
Isot aldın.
Çerezler aldım.
Nasıl fiyatlar?
Güzel. Ben bir Trabzonlu olduğum halde Trabzon'dan daha ucuz.
Uygun.
Uygun. Yemekleri de uygun.
Biz de İstanbul'dan geliyoruz buraya. Aslında yerel halkın durumunu sormak için gelmiştik ama baktık gezen var.
Evet.
Gelen de memnun.
Evet. Turlar da çok var.
Tur, aynen tur çok var.
Çok var. Ben mesela Van'dan beri geliyorum.
Hı hı.
Bir haftadan beri geliyorum. Her taraf dolu.
Ne güzel, ne güzel.
Mardin'deydim. Mardin tıklım tıklım.
Peki abi bunca gezen insan var, durumlar iyi gözüküyor. Niye bazı vatandaşlar hala ağlıyorlar abi? Durumlar kötü diyorlar mesela.
Vallahi şimdi insanlar biraz birikim yapıyor. Ondan beraber bir gezmeye çalışıyor ama dönüşünde, evet, dönüşünde yine borçlu borçlu yine.
Birikim yapan geziyor. Ama borçlar baki.
Aynen öyle.
Borçtan kurtulamıyoruz.
Kurtulamıyoruz. Maalesef şu anki durumumuz öyle.
Aslında hepimizin gelip gezmesi lazım değil mi?
Evet. Yani herkesin bir hakkı gezmek. Biz bir Trabzonluyuz mesela. Merak ettik geldik ama bütçemizi zorluyoruz yani.
Peki yengeden fırça yemeyin. Sizi çağırıyor.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Görüşürüz.
Sağ olun.
İyi akşamlar, iyi gezmeler. Abi nasıl durumlar?
Hoş geldiniz.
Biz İstanbul'dan geliyoruz.
Evet, hoş gelmişsiniz.
Buraları pek bilmiyoruz. Piyasayı bilmiyoruz. Nasıl piyasa?
Durumlar bizde sürekli acı. Tatlı yok. Isot, pul biberi, salça çeşitlerimiz var.
Bu bir ironi mi?
Aynen öyle.
<laughs> Durumlar acı derken <laughs>
<laughs> Durumlar sürekli yani iş olarak da acı, isot olarak da acı.
iş olarak da iş olarak.
İş olarak çok acı.
O zaman niye salçaya reçel diyorlar abi?
Reçel biz onu çünkü <laughs> o bizim yörede salçayı kahvaltıda biraz tavaya zeytinyağı, 2 kaşık biber salçasından biz reçel deriz.
<laughs> Salçaya reçel diyorlar abi. Acı. <laughs>
2 yumurta kırarız üstüne.
Oh.
Birazcık hafif pişirdikten sonra aynen bakır tavada, bakır tava olacak.
Şey değil mi? Bakır. Bakır tavada ha. Aynen aynen.
Ha, biraz nane, biraz pul biberi serperiz.
Oh.
Ekmekte ekmeği banıp banıp yeriz abi.
Ekmek demeyeceksin ona.
Ekmek ne?
Tırnaklı pide.
Tırnaklı pide yani. Sizin anlayacağınız dilden söylüyorum.
Tabii tırnaklı pide. Abi tırnak, ben o tırnaklı pide İstanbul'da bulamıyorum.
He. Bulamazsın. Yok o buraya.
Anlatıyorum ustaya şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Adam hayvan gibi vuruyor, deliyor.
Yok, bizim ustalar farklıdır abi, evet.
Bir dürüm yapmak istiyorum, yapamıyorum.
Olmaz.
Yok abi yapamıyor adam, beceremiyor abi.
Beceremez abi. Buranın ustaları yerli.
Ben Adanalıyım.
Evet.
Adana'nın Gibi, Urfa gibi fırıncıları yok abi. Yapamıyorlar. Hiçbir yerde yapamıyorlar. Maalesef. Bir de Gaziantep.
Küçüklükten yetişme abi.
Bir de Gaziantep.
Gaziantep'te iyi, evet. Onların güzellikleri de yemek.
Başka yerde yapamıyorlar abi o ekmeği.
Yok, zor bulursun abi, evet.
Abi peki senin hitap ettiğin yerel turist mi yoksa yabancı turist de var mı?
Ya karışık.
Geliyor mu? Karışık.
Yerel de var. Daha şey ağırlıklı yerel geliyor tabii. Yabancı turist de yani çok az. Fazla değil.
Anladım abi.
Evet.
Peki dükkan kira.
Tabii tabii tabii.
Bir ay iki ay ödeyemezsen ondan sonra ne olacak abi?
Evet. Yapacak bir şey yok abi.
Kapatacak mısın?
Kapat kepek, evet, kepeği indireceğiz.
Kaç lira buranın kirası?
Ya yaklaşık 50 civarı.
50 civarı.
Evet.
Burası tam çıkışı değil mi?
Tam göbek çarşının girişi.
Çarşının göbeği burası.
Evet, girişi de çıkışı da.
Burası göbek.
Aynen öyle.
Merkez.
Evet.
Balıklı Göl'ün hemen girişi burası.
Yok, iş yok. En başta olmama rağmen iş yok maalesef yani.
Ama şu yani gözde bir dükkan.
Evet.
Ara sokak da değil burası.
Çok gözde, evet abi, ben yani <laughs> yıllarımı bu işe vermişim. Çarşının en iyi dükkanı, en geniş dükkanı, en temiz de dükkanı benimdir. Bu kadar emeğe rağmen iş yok. İşler çok kesat.
Anladım abi.
Evet.
Peki yıl başından sonra illaki kiraya zam yapacak değil mi?
Tabii tabii, evet.
İsteyecek.
İster istemez kiraya zam geliyor, mala zam geliyor, her şeye zam geliyor.
Karşılayabilecek misin?
İmkansız gözüküyor.
İmkansız.
İmkansız.
Çok güzel ürünler var.
Ya tabii tabii, dükkana bakarsan yani bayağı bir emek sarf edilmiş.
Müthiş yani. Hem görsel olarak hem lezzet olarak ama inşallah satarsınız.
Evet. Aa, İnşallah, inşallah.
İnşallah işleriniz düzelir abi.
Umudumuz o yönde.
İnşallah. Hayırlı işleriniz olsun.
İnşallah düzelir.